Yüzyıllık seferdesin, çıkıyorsun zirveye. Hedefimiz daima yürümek ileriye. Tohum gibi bağrına düştün Anadolu'nun. Gün doğar oldun, medeniyet kurulur. Bağımsızlık fikrini, temelidir hürriyet. Kutlu olsun 100 yaşın, bin yaşa Cumhuriyet.
Havasına, suyuna, taşına.
Biz hep sizinleyiz. Biz, biz, biz voleybol ülkesiyiz.
Şampiyona şeker geliyor, geliyor. Şampiyona şeker geliyor.
Sevgili takipçilerim, bugün Cumhuriyetimizin 100. yılını kutlamanın gururunu ve coşkusunu yaşıyoruz. Bu büyük mirası bize armağan eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını rahmetle ve minnetle anarken, Cumhuriyetimizin temel değerleri olan bağımsızlık, özgürlük ve eşitlikle aydınlık bir geleceğe ilerlemeye devam ediyoruz. Cumhuriyet Bayramı'nın 100. yılında birlik ve beraberlik içinde kutlamaları sürdürerek Türkiye'mizi daha da ileriye taşıyarak Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun.